Arkadaşlar şu anda Samsun e, Sinop yolundayız. Çakırlar Deresi'ni geçtik. Hemen bu kavşaktan yukarı e, dönüyoruz. Karakavuk yolu Özeren Erikli'ye giden yol kavşağı burası. Arsamızın yanına kadar e, bu yol hep asfalt ve grup yolu, çok aktif bir yol burası. Şu anda bin iki yüz metre yukarı çıktık ve devam ediyoruz. iki bin iki yüz metre oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. üç bin sekiz yüz metre oldu arkadaşlar. Şu anda e, göletin yanındayız ve yaklaştık. Karakavuk köy içindeyim şu anda. Hemen şu sağdan dönüyoruz yukarıya. iki yüz metre yukarıda. Bugün güzel bir hava var ama rüzgar da var arkadaşlar. bin yedi yüz elli metrekarelik arsamız. Karakavuk köyü burası. Barajın bir buçuk kilometre üstünde. Samsun-Sinop yoluna olan mesafemiz yaklaşık yedi kilometre civarında. Bir tarla. Tarlamızın önündeki yol, asfalt yolu olan mesafemiz de yedi sekiz yüz metre gibi. Arsamızın, tarlamızın girişi. İçerisi şu anda boş, kullanılmıyor. Etrafı çevrili. iki yüz elli metrekarelik ev yapma izni veriliyor burada arkadaşlar. Arsanın yanında suyumuz, elektriğimiz, telefon hattımız var. Sizlere etrafında dolanıyorum. Şu anda tarlanın tam ortasındayım. üç yüz altmış derece bir görüntü alacağım. Doğa manzaralı bir yer. Hobi bahçesi yapmak için, hafta sonları gelip dinlenmek için gerçekten güzel, sakin ve sessiz. Yer yer bölgede e, fındık bahçeleri mevcut burada.
Yol cephesi geniş arsanın arkadaşlar. Alt cephedeki yolumuz ve yukarıdaki yolumuz. Tarlanın çıkış kapısı burada. Yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsun. Hobi bahçesi yapmak için fiyatı da uygun bir tarla. Doğayı yaşamak için, hobi bahçesi yapmak için, hafta sonları değerlendirmek için güzel bir yer.